Allah'ım gazam mübarek olsun ya Rabbim. Gerçekten neyse dur bir selamımı vereyim, yüzüm stres oldum çünkü. <clears throat> Selam, kanalıma ve hayatıma yeniden tekrardan hoş geldin. Bugün nasılsın? Umarım iyisindir. Bu beni çok mutlu eder. Gözlüğümde çok ışık oluyor. Göz altlarımı saklayayım diyorum ama başaramıyorum. Ben artık baş edemiyorum bu göz altlarımla. Çok şey denedim, kullandım. Hiçbiri fayda etmedi. O yüzden sanırım en son lazerle ışın tedavisi gibi bir şey varmış. Evet, o an geldi ve çok uzatmayacağım. Çok heyecanlıyım. Çok endişeliyim ama başlayacağım. Kirpik liftingini bugün yapıyoruz. Bugün bitiriyoruz, anladın mı? Nasıl yapılıyor, nedir hiç bilmiyorum. Sadece e, benim Berna ablam var. Onunla konuştuk. O birkaç tane video attı. Onları falan izledim. O. Burada sanırım nasıl yapmamız gerektiği yazıyor. İçinden çıkıyor bu kağıt. Hemen ben bir bakıyorum. Yağ bazlı olmayan bir temizleme losyonuyla göz ve kirpik çevrenizi temizleyiniz. Bu arada ben temizledim. Sabah kalktığımdan beri yüzümü yıkıyorum. Gül suları, işte yıkama jelleri, cartları, cürtleri, kirpiklerimi de her yerinde temizledim zaten. Şu anda temiz. Cildinizi kalıcı losyondan korumak için göz altlarına göz petlerini yerleştirin. Evet, göz petleri varmış içinde demek ki. Hiç bilmiyorum. Çünkü o gün videoda gösterdim, kaldırdım. Göz pedi nerede? Bu, bu kutulardan mı çıkacak? Şu küçük kutulardan mı çıkıyor acaba? Ay bu ne? <laughs> Çok değişik bir şey bunlar. E, gözaltı pedi çıkmadı ki benden. Vallahi çıkmadı. Bakıyorum. Gerçek yok. Neyse, gözaltımıza çok bulaşmaz ya. Kirpiklerimize uygun pedi seçelim. Ama sanırım medium, small, large diye ayrılıyor. Aynen, small bunlar. Bu da medium. Bu da medium. Ben bir uygun göz şeyimi bulup geleyim. Gittim gittim, çok heyecanlıyım. Şimdi large olan şu pedi buldum. Bir koyup bakalım. Bu arada ben bayağı dibime alacağım. Ya da ben bir ayna alıp geleyim. Şimdi ben bunu burada yapıyorum çünkü birkaç video öncesinde gösterdiğimde, söylediğimde, videosunu çekeyim dediğimde herkes çek demiş. O yüzden burada yapıyorum yani. Bence okey. <laughs> Tipe bak. Yapıştırıcının bu olduğuna karar verdim. Şöyle bir şey. Evet, bu yapıştırıcı. Şimdi <laughs> ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur sen kirpiklerimi koru ya Rabbim. Uyguluyorum. İnşallah bir alerjik reaksiyon falan göstermem yani. Evet, uyguladık. Şimdi bunu yapıştırıyoruz. Ben şimdi tek göz tek göz ilerleyeceğim. Normalde bunu herkes çift göz yapmış ama ben yapamam. Şimdi ne yapıyoruz? Yapıştırıcıyı pedin üzerine uygulayın. Kirpikleri tek tek pede doğru tarayın diyor. Tamam, hemen yapıştırıcımı alıyorum. Uyguluyorum buraya da. Pedin üzerine doğru kirpiklerimi tarıyorum.
Taradım ama düzeltmem gerekiyor. Tamam, No biri süreceğiz şimdi kirpiklerin üzerine. Şöyle içinden çıkıyor zaten. Netlemiyor ama bunu kirpiklerin üzerine sürün diyor. Ve yaklaşık on dakika bekleyin diyor. Tamam. Aa, çok kötü kokuyor. Neyse. Kirpiklerimin üzerine solüsyonu geçiyorum. Şimdi üzerine streç film koyup on dakika bekliyoruz. Ben bunu pek becerebilecek miyim bilmiyorum ama on dakika sonra görüşürüz. Enerjim düştü çünkü şu an çok endişeliyim. Şimdi ben yaklaşık on dakika bekledim. No iki süreceğim bu sefer kirpiklerime tekrar. Sonra yine kapatıp on dakika daha bekleyeceğim. O da böyle mavi bir şey zaten. Hemen sürüyorum ben. Ne olacak ne gidecek hiç bilmiyorum. Çok tırsıntıyorum. Gerçekten benim yapabileceğim bir şey değil. Normalde ben bu tarz şeyler çok ödlek bir insanım. Ben yıllardır kaş aldırmıyorum ya. Yani hiç aldırmadım. Kendimi de almıyorum. Ama nasıl ki böyle bir şey yapabiliyorum aklım almıyor. Tamam. Şimdi No ikiyi de sürdüm. Taramak çok önemliymiş tek tek ayrılması için. Şöyle tekrar bir tarıyorum. Tamam, bence düzgün zaten görüyorum. Tekrar kapatıp on dakika bekliyorum bu şekilde. Ya tam on dakika beklemiyorum ben korktuğum için. Yaklaşık altı dakika falan bekliyorum ilk aşamada. Eğer bir sıkıntı olmazsa zaten bunu birkaç kere, bu kiti birkaç kere kullanabiliyoruz. O zaman on dakika beklerim. O zaman daha etkili sonuç alır mıyız? Hep beraber görürüz. Hemen geliyorum. Şimdi bu şekilde de yaklaşık bir altı yedi dakika bekledim. Söylediğim gibi normalde bekleme süresi on dakika fakat ben ilk kez denediğim için ve nasıl bir sonuç alacağımı bilmediğim için daha az bekletiyorum. Sıkıntı yaşamayalım diye. Şimdi streç filmimi kaldırıyorum. Tarıyorum. Şurası zaten tarak gibi bir yere yapıştırma. Diğer tarafı tarağı. Ve bundan da birkaç tane çıkıyor içinden zaten. Tamam, diğer taraflarda bir şey yok. Şurada bir kirpik firar etmiş. Onu da yapıştıralım. <laughs> Neyse, solüsyonumu No üç olarak zaten şeyinde yazıyor. Şöyle sarı bir şey. Onu da şimdi hemen sürüyorum. Her yerine iyice. Daha sonra bu şekilde de kapatıp on dakika bekleyeceğim. Şu anda açım nasıl, sen ne görüyorsun hiç bilmiyorum. Şöyle yapayım. Bir anda da Deniz burada görüntüledi. <laughs> Ona naklen canlı yayın yapıyorum. Kanka kontenjanından yararlanıyor şu an. Hemen batırıyorum içine kulak çöpümü. Bu güzel koktu. Diğer mavi çok kötü kokmuştu. Neyse. Tek tek kirpiklerime uyguluyorum. Hemen yeni bir streç filmle kapatacağım. Ve on dakika boyunca da öyle bekliyorum.
Ve bu solüsyon uygulamamızın son aşamasıydı. Şimdi birazdan bitmiş haliyle geliyorum. Ben de çok meraklıyım ama suratımdan da sesimden de tedirginliğim anlaşılıyordur. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Arada sırada streç filmi kapatıp tekrar tarıyorum. Tek tek ayrılması için bu aşama çok önemliymiş. Ve son solüsyon uygulamamızın üstünden de bayağı zaman geçti. Şimdi sonuca, sonucu görmeye çok az kaldı. Bu arada diğer gözümü yapmamam da şu açıdan çok iyi oldu. En azından ikisinin arasındaki farkı birlikte görürüz. Şimdi streç filmimi kaldırıyorum. Şu şekilde bir hal aldı kirpiklerim. Gerçekten gözüme yumruk yemiş gibiyim. Şu dört numara temizleme solüsyonuymuş. Hepsinin de koruması var. Bu da çok güzel. Bunları tekrar geri takacağım ben saklarken. Daha sonra şöyle temiz bir kaş tarama veya bir rimelinizin fırçasını alıp içine daldırıyorum. Pedi çıkarmadan önce kirpiklerimi temizliyorum. Aslında bu temizleme... Ay. Aslında bu bir temizleme işlemi. Şöyle her yerini güzelce bu solüsyonu yedirip temizliyorum. Yani inşallah temizliyorumdur. Bence tamam. Şimdi pedimizi kaldıralım. Aa çok... Aa. Şaka mı bu? Şu an bu şaka mı? Bunu nereye koyacağımı bilemedim. Kirpiklerimi iyice bir temizleyeyim. Hemen göz kapağımızı temizleyelim. Aksi bir durum yaşamayalım. Temiz bir kulak çubuğu ile aynı solüsyondan alıyorum. <laughs> Zaten göz kapağım yapışmış. Temizliyorum. Evet, yeterince temizledim. Bu lifting uyguladığım kirpiklerim, uygulamadıklarım. Ya ben çok az beklettim. Şunu anladım, biraz daha, yani tam on dakika bekleseymişim çok daha iyi kıvrılacaklarmış herhalde. Ama şu an bile benim için aşırı yeterli. Burada yemin ediyorum göz altım ve göz çevrem bu kadar kara olmasa hiç makyaj yapmadan gezerim. Hiç yapmam. Ya öyle de wow ne kadar da çok iyi oldu de, diyemem. Çünkü zaten söylüyorum ben çok az beklettim. Ama benim için çok etkili. Gerçekten sevdim. Şimdi ben tekrar tekrar göstermeyeyim. Aynı işlemleri diğer gözüme, sol gözüme uygulayıp geleyim. Burada seni de sıkmayayım. Ondan sonra ikisinin tamamen bitmiş halini. Hatta biraz makyaj yaparım. Çok hafif rimel sürerim. Bakalım, sürekli hani kıvırcıyla şey yapıyordum ya. Kıvırmadan bir rimel de sürerim. Nasıl duruyor hep beraber bakarız ama göz kapağımı temizleyemedim gerçekten. Şu an beni çok rahatsız ediyor. Neyse. Geliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bu daha iyi olacak sanırım. Çünkü bunu daha iyi yapıştırdım. Ben de çok merak ediyorum. Ve şimdi bu gözüm de bitti. Ay tipime bak. Hemen pedimi kaldırıyorum. Yağladım kirpiklerimi ben kamerayı açmadan önce. Şöyle. Zaten hiç acıtmıyor.
Gerçekten inanmıyorum. Gerçekten benim normalde kirpiğim var. Rimel sürdüğümde var. Evet. Kirpiklerimden memnunum da ama rimelsizken kirpiksiz gibiyim. Şu anki sonuç beni hem çok şaşırttı. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ve benim yapabilmiş olmam çok enteresan. Çünkü hiç böyle şeylere becerim yok. Yani becerimin olup olmadığını da bilmiyorum gerçi daha önce hiç denemediğim için ama yani bu sonuç, bu sonucu görmüş olmak, paramın boşa gitmediğini görmüş olmak beni çok mutlu etti gerçekten. Yani dediğim gibi eğer göz altlarım bu şekilde olmasa ben makyaj yapmam. Çünkü ben zaten makyajda en çok vakti kirpiklerime, rimel uygulamasına ayırdığım için ne kadar sürecek, ne kadar süre böyle devam edecek bilmiyorum ben de. Seninle birlikte burada videolarımda zaten görürüz. Kaşlarıma değiyor. Bu daha iyi oldu tabii ki. Elim daha yatkınlaştı. Bu biraz daha az duruyor. Bir de ben en büyüğünü kullandım. Petlerimin en büyüğünü kullandım. Bu da önemli. Daha böyle kıvrık kıvrık olsun istiyorsan küçük numaraları var. Onları kullanırsın sen. Ama ben böyle yani rimel süreceğim gene. Bu kirpiklere mecbur süreceğim. Çünkü evet kıvrıldılar ama biraz cansız ve belli olmuyorlarmış gibi geliyor bana. Biraz yüzüme renk katayım ve geleyim. Sonra da zaten bir işimiz var. Bir yere gideceğiz. Bekle, sakın hiçbir yere ayrılma. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok güzel oldu. Bak şöyle baktığımda falan o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Ya şimdi hemen ben makyajımı yapıyorum. Şaka gibi. İster inan, ister inanma ama ben yalan söylemiyorum. Asla da söylemem böyle bir şey için. Çünkü zaten ben de buna para verdim ve memnun kalmasam burada laf yaparım ama tek kat rimel, asla kirpik kıvırcısı kullanmadım ve kendi mega volüm rimelimi de kullanmadım. Normal farmasinin hediye gelmiş olan bir rimelini denedim. Hani sadece tarayayım kirpiklerimi diye. Çok şaşkınım. Neden daha önce tanışmamışım bu mucizeyle bilmiyorum. Neyse. Şimdi bu konu hakkında daha fazla burada konuşup can sıkmayacağım. O yüzden senin bu kirpik lifting olayı ile ilgili merak ettiğin şeyler varsa yorumda yaz, bana sor ya da oradan cevap alamazsan Instagram hesabımı takip edip oradan sorabilirsin. Orada zaten daha çok aktif olduğum için gün gün nasıl olduğunu, nasıl gittiğini falan paylaşırım. Ama şimdi burada daha fazla konuşmayacağım. Şu an ilk gün, daha yeni yaptım tabii ki ama aşırı memnun kaldım. Bakalım gün geçtikçe ne kadar sürede düşüyor falan. Onları da hep birlikte gözlemleriz. Ben makyajımı yaptım. Saçımı da açıyorum. Nereye gidiyorum? Hemen ondan bahsedeyim birazcık. Bir önceki videoda, bu videodan önce yayınladığım videoda bir butikten bahsetmiştim. İşte istiyorsan birlikte gidebiliriz falan diye. Çoğu kişi gidelim götür bize abla falan demiş. Ondan sonra ben de dedim ki butikle görüştüm işte. Yeni ürünler de gelmiş. Hem gidip onlara bakarım hem de burada sana gösteririm. Aklındaki soru işaretleri birazcık nötrlenir diye düşündüm.
Üstümü değiştirmeyeceğim çünkü gidip geldikten sonra... Ay nasıl kabardım, dur halledeceğim. <laughs> Gidip geldikten sonra makine çalıştıracağım. Bunu da direkt makineye atarım ki bak bu tişörtümü de o gideceğim butikten almıştım zaten. O kadar güzel ki hele kumaşı yani asla rahatsız etmiyor. Ben şu saçımı başımı düzelteyim iyice bir. Ondan sonra çıkıp gidelim. Anahtarımı alayım, kapıda kalmayalım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Evden çıkarken sağ ayakla mı çıkıyorsun, sol ayakla mı? Bana bir söylesene. Ben sol ayakla çıkıyorum çünkü öyle kalmış, girerken de sağ ayakla giriyorum. Şimdi biri gelecek ve rezil olacağım gerçekten. Ve geldim. Her zamanki gibi neredeyim? Yakamoz otuz dört butikteyim. Şimdi şunlara bakar mısın? Ya lila zaten benim rengim. Kraplar falan çok güzel gözüküyor. Zaten neonlar. Yani hiçbir şey söylemiyorum ama bir şey <laughs> söyleyeceğim. Benim göbeğimden dolayı bunları giymem çok mümkün değil ama gerçekten çok güzeller. Şöyle yeni şeyler gelmiş. Mevsimsel. Hırka. Ya işte yazlık mont gibi ama lilasına falan bayıldım. Böyle bir sürü tişört seçeneği var. <laughs> Zaten bu tişörtü çok sevmişsiniz. Bakın buradan aldım. Tekrar söylüyorum. Onun beyazı falan da var sanıyorum. Bu şekilde. Şöyle bir gösteriyorum. Şunlar falan da çok tatlı. Evet hepsi, ay hangi birini alsam. Bir de şöyle şortlar gelmiş bak. Ben bunlardan alacağım birkaç tane <laughs> veya bir tane şimdilik evde giymeye, çok güzeller çünkü. Pantolonlar da var bir sürü. Şimdi dükkanda kimse <laughs> yok gibi, bana kalmış gibi ama değil. Bu da benim kombinim bugün nasıl olmuş? Sezon tabii ki kışa döndüğü için çok güzel sivitler gelmiş. Ben aslında onlara bakmaya geldim. Gelmişken de bir önceki videomda söyledim ya işte böyle böyle diye. Herkes git göster abla çok merak ettik falan demiş. Vallahi senin için, sizin için <laughs> geldim yani, yalan yok. Şöyle alt kata iniyorum hemen. Aa burası da değişmiş. Bakın mesela şu sivit yeni sezon. Ve Trendyol'da o kadar fazla var ki bunlardan. Kumaşı da çok güzel böyle nasıl söylesem parlıyor. <laughs> Yanıyor. Bundan hemen bir tane ben ayarlayacağım Ero'yla geldiğimde. Şimdi çok fazla para almadım yanıma zaten. Şuna bayıldım. Şuna bayıldım. Yeni geldiği için böyle burada. Bakar mısın Mickey Mouse'lu o kadar güzel. Ay. <laughs> Ama abinin dükkanı başına yıkmayayım. O kadar güzel duruyor ki kapşonlu ayrıyetten de zaten. Böyle buraları opak. Burası böyle tam Mickey Mouse. Çok güzel olmuş. Taytlarla, kotlarla falan harika olur. Hatta ben zorlarsam bunu etekle de giyerim. Burada da böyle bir... Ya hepsinden daha çok bunu beğendim. Çünkü bu tam benim tarzım.
Bisiklet yaka olsun, renkleri olsun, böyle capcaplı şeyleri zaten ben çok seviyorum. Çok güzel şeyler gelmiş ya. Ne yapacağız bilmiyorum, <laughs> yemin ediyorum buraya her geliyorum. <laughs> Akşam evde kavga dövüş. <gasps> Şaka yapıyorsun.
Ve geldi, tükenmek üzere.
Tükenir çünkü. Çok güzel, çok da modalar zaten.
Bu crop şeklinde.
Krap tabii. Hep zaten zayıflara çalışın. Bizleri hiç düşünen yok. Beyazı da çok şık olur ya. Beyaz spor ayakkabılarla falan. Böyle yaz akşamı veya sonbahar akşamı, ilkbahar akşamı in sahile bunlarla otur kankalarla yani. Neyse. Buradan Eren'e sesleniyorum sevgili kocam. Senle buraya bir uğrayacağız. Ben şimdi yeni birkaç tane tişört mişört bir şeyler ayarlayayım ama senle de geleceğiz buraya. Bunu da gördüm. Şöyle bir tulum ama kemeri falan çok güzel. Bunların hepsinin ben şimdi tek tek fiyat söylemeyeceğim burada. Çok fazla da abi de şey yapmak istemiyorum çünkü. Herhangi bir reklam falan olayı olmadığı için ben kendim senin için buraya geldiğim için Yakamoz otuz dört butik hesabını gene yazacağım. Orada Instagram'dan takip edip sorabilirsiniz zaten. Anında cevap alırsın. Mesela şu elbise tam böyle cici kız elbisesi, çok güzel. Bu da yeni gelmiş. Yine arkasında şöyle, zaten benim de var böyle büyük büyük güllü bir elbisem. Bunlar da yeni gelmiş ama onun yanısında sıra bunlar da çok güzel. Ben bu arada elbiselere yükseldiğim için benim en sevdiğim reyon. Tişört reyonuna gidiyoruz. Yaktım yine kendimi, yaktım. <laughs> Yaktım. Bu arada sizinle konuşan abimiz de bu. Kimle muhatap oluyoruz diye merak ediyorsanız eğer, Murat abim sağ olsun çok yardımcı oluyor hem bana hem benim adımı verenlere. Ben böyle bayağı bir şey aldım zaten, şimdi göstermeyeceğim. Eve gittiğimde gösteririm. Hatta birkaç sonra videoda da deneyerek gösteririm. Denemeli bir alışveriş videosu çekeceğim çünkü. Böyle çok güzel. Ay, buraya her geldiğimde elim boş çıkamıyorum. Bir diyorum bakayım gideyim ama öyle olmuyor gerçekten. Evde görüşürüz. Ezan okunuyor ve ezan sesi o kadar huzurlu ki. Rabbim ülkemizden ezan seslerini dindirmesin. Şimdi ben eve geldim. Böyle elimi falan yıkadım işte. Üstümü falan çıkarmadım çünkü bu yeni, maalesef yeni aldıklarım da yıkanacağı için hepsini birlikte yıkayacağım. Şimdi tek tek neler aldığımı göstereceğim. Gerçekten hiçbir şey almayacaktım. Hiçbir şey. Sadece bir tane tight falan tarzında bir şey düşünüyordum. Hep üst aldım çünkü. Hiç alt almadım ama dayanamadım. O kadar güzel şeyler gördüm ki. Şöyle bir tişört, rengi, yazısı o kadar güzel ki gene her zamanki gibi benim bütün aldığım tişörtler gibi bu da tight üstü. Arkasında yine şöyle bir yazısı var. Bence çok çok tarz duruyor.
Ya benim çok hoşuma gitti gerçekten. Şimdi dediğim gibi fiyatları için butiğe yazıyorsunuz. Çünkü ben çok hakim değilim. Hepsini toplu bir ödeme yaptım. O da çok tutmadı zaten. Daha sonra şu Trendyol'da hep görüyordum şu tişörtleri ama böyle içime sinmiyordu. Nasıl durur falan. Gözümle gördüm. Bak arkası da böyle. O kadar güzel ki yani şunu, şunu bak şu tişörtü al. Diğerine siyah bir tayt üstüne giy. İstediğin her yere git. Gerçekten. Düğün dernek dışında tabii ki de. Sonra benim siyah bir tane uzun tişörtüm vardı gene tayt üstü. Ona huk falan yazdım. Batik yaptım. Zaten artık eskimişti. Rengi falan solmuştu. Arıyordum öyle bir tişört ve daha kalitesini tabii ki de buldum. Böyle dümdüz bir siyah tişört. Bu da eskiyince buna da bir batik yaparız diye düşünüyorum. Bu da çok kurtarıcı oluyor. Sadece tayt değil, eşofman üstü, bir şey üstü falan onlar için de çok güzel oluyor. Hatta böyle belini kıvırıp etek üstü falan da yapabilirsiniz. Ama özellikle biker taytlar var ya, bisikletçi taytları şu an çok moda. Onlarla çok güzel duruyorlar. Aslında ben eşofman ve tayt hastası olduğum için şöyle bir eşofman aldım. Bakar mısın? Böyle Nike amblemi var. Lila. Şu şekilde cepleri var. Daha sonrasında ortasında da böyle bir nervür dikişi var. Şimdi çok şey konuşmayayım. Ya böyle <laughs> ütü izi gibi bir dikişi var ve tabii ki de paçası lastikli ama çok güzel. Kumaşı da çok güzel. Böyle mesela benim altımdaki beyaz eşofmanın kumaşı biraz kalın ve yazın çok rahat giyilemez. Ama bu ipince ve çok güzel. İki iplik zaten bunlar böyle. Aşırı aşırı güzel. Beli de lastikli, ipli. Bunları zaten şu an üstümde göstermiyorum ama aldığım her şeyi topluyorum. İşte bu butikten olsun, daha sonrasında Trendyol'dan aldığım birkaç bir şeyler vardı. Onları denemeli bir alışveriş videosu çekeceğim. Çünkü ben böyle gösteriyorum, insanlar üzerimde nasıl durduğunu merak ediyor ama ben bunları yıkamadan giyemiyorum. Hepsini yıkayıp aklayıp paklayıp bir videoda birleştiririm. Sonra da benim siyah taytım tükendi. Böyle korseli siyah bir tayt aldım. Hafif parlak. Disco tayt diyemem buna tam anlamıyla ama yine hamur gibi, bak şimdi. Bak hamur gibi gerçekten böyle gıcır gıcır etmiyor diğer disco taytlar gibi. Çok güzel, kırışmıyor. Beli de böyle korseli zaten. Çok dümdüz bir tayt. İşte bu tişörtlerle çok güzel oluyorlar. Zaten butikte renkleri de var. Bu kadar da alışverişim gerçekten, yani bu butik iyi ki buraya açılmış, iyi ki açılmış. Çünkü dediğim gibi benim evimin yakınlarında çok fazla bu tarz butikler yok. Burada hemen çok iyi oldu. Bütün soruları yorumlarda belirtebilirsin. Butiğin Instagram hesabını zaten yüksek olasılıkla bir önceki sahnelerde yazmışımdır ama açıklama kısmını da ekliyorum. Kaçırdıysan oradan da bakabilirsin. Akşam artık Eren geldiğinde görüşürüz. Ben şöyle üstümü üstümü değiştireyim. Bunları falan makineye atayım. Sonra gelirim.
Şimdi benim yemeğim hazır. Mis gibi oldu. Gerçekten burası mis gibi kokuyor. Eren de geldi şimdi zaten. Hemen tabaklara koyacağım. Masaya oturacağız. Şöyle yanına kendime kadar bir çoban salata yaptım. Çünkü ben taze fasulyeyi çoban salatasız çok eksik hissediyorum. Eren çok fazla sevmediği için salatayı böyle azıcık yap, yaptım. Genelde o ekmekle suyuna banıyor. Yanına hiçbir şey yapmadım çünkü canımız başka hiçbir şey istemedi. Bu çok yeterli. Aa, biraz ekmek banacağız, Allah affetsin. Aşkım masaya buyurabilirsin.
Selamlar. Beni özlediniz değil mi?
En çok
Şimdi Eren karnını doyuracak. Bu arada bu selama da like isterim ha.
sen de ha. Selam veriyorsun, millet borçlu çıkıyor.
Ama karşı göremiyorum ya, like'la ben kendimi avutuyorum.
Tamam, bu benim olsun aşkım azıcık.
Ya siz onu bunu boş verin de bir videoda beyaz eşyalarla ilgili birkaç şey söyledim. Bayağı yoğun istek var, talep var. Onun için bir hazırlanacağım. Size güzel bir video çekeceğim. Bu beyaz eşyalarla ilgili bakım, yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler. Ben şimdi bu yemeği löp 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 yiyeyim. Mis mis. Çok güzel yapar. Karım diye demiyorum ama çok güzel yapar.
Gerçekten nasıl olduğunu ben de çok merak ediyorum şu an.
Her yemekte bunu söylüyorsun ama bence muazzaming.
Olsun ay.
Muazzaming is coming.
Afiyet olsun şimdiden.
Biz şimdi hemen yemek yiyip geliyoruz.
İkinci günden selam. Evet, az önce uyandım. Yine çok zor uyandım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Dün gece videoya devam edemedim bir şekilde. Yemeği yedikten sonra böyle bir ağırlaştım. Koltukta uyuyakalmışım. Uyandığımda saat zaten çok geçti. Tekrar sağa sola toplayıp yatağıma geçip uyudum bu sefer. Ama buraya şimdi ne için geldim? Şöyle kirpiklerimi güncellemek için geldim. Asla rimel yok şu anda kirpiklerimde. Bir de dün ben rimel sürdüm ya. O rimel sanırım bütün gün onları yukarı doğru destekledi. İlk yaptığımdan daha da kıvrık duruyorlar şu anda. Bence çok başarılı. Dün makyajımı falan mesela bayağı ovalaya ovalaya çıkardım. Zaten uyku sersemiydim. Şey, e, yağsız makyaj temizleyiciler kullanmak gerekiyormuş. Ben bunu kullanıyordum mevcutta. Bu yağlı mı yağsız mı bilmiyorum bu arada, biliyor musun? Yani hiç bilmiyorum. Neutrogena'nın bu yüz temizleme, göz çevresi falan filan temizleme suyunu kullanıyordum. Yine bunu çıkardım. Daha sonrasında tekrar Nivea'nın bu Aqua Sensation temizleme jeliyle de üzerinden geçtim. Bir şey olmadı. Onu söylemek istemiştim. Şimdi ben diyorum ki kendime bir çay demleyeyim. Ee, hamburger ekmeğini sandviçten yana verdim. Bir dakika, bu niye böyle <laughs> olmuş? Hamburger ekmeğini sandviç. Evet, çok mantıklı. Ben şimdi hızlı hızlı kahvaltımı hazırlayayım. Ondan sonra kahvaltımı ederken görüşürüz. Resmen bütün plan değişti ve kendime şöyle hamburger ekmeğini şinitsel kızarttım bir tane az yağda. Yanına da bu canım sodam avşar frenk <laughs> üzümlüyü, karadutluyu falan aldım böyle. Şimdi ben bunu yiyip kahvaltımı yapacağım. Daha sonrasında da şu evi bir tur falan süpürüp şu bulaşıklarımı falan yerleştireceğim. Ama bence yok liftingti yok butikti falan derken videoyu çok uzattım. Yine çok uzattım. O yüzden diyorum ki bu videoyu burada sonlandırayım. Bunu sonlandırır sonlandırmaz ben hemen yine bir video başlatayım. O yüzden eğer beni buraya kadar izlediysen ve videomdan keyif aldıysan lütfen videomu beğenmeyi ve hala daha kanalıma abone değilsen abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay. Unutma beni, ben yine video atarım. Bak iki gün sonra yeni bir video var ha. Sakın hiçbir yere gitme. Abone ol, bildirim aç. Haberin olsun.